Ben bu geceyi görünce Emel Hanım'ı reddettiğim için biraz pişman oldum. Duygusuz bir adam oldum galiba.
Olur mu Ali? Sen duygusuz falan değilsin. Bazen fazla başarı insanları şımartabilir. Seninki de öyle bir şey diyelim. Ben senin ilk zamanlardaki o idealist hallerini çok iyi hatırlıyorum.
Benim o sevdiğim Ali'yi bir tek sen biliyorsun. Sen ortaya çıkardın onu.
Olur mu hiç öyle şey?
Efsun bir kez, bir kez olsun konuşmama izin ver.
Ali. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun?
Efsun sen bana çok değer verdiğini söyleyince...
Ya ben sana insan olarak değer veriyorum dedim. Bu ne bu ne şimdi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Efsun çok özür dilerim.
Konuşma. Konuşma, dinlemek istemiyorum, duymak istemiyorum. Sus.
Ef- Efsun.
Sus.
Efsun. Efsun.
Bir müsaade eder misin?
Ah tabii Emir'cim, buyur.
Enfes bir gece oldu. Şöyle hep beraber ekip halinde olmak ne iyi oldu. Ne oldu? Senin neyin var?
Yok, bir şeyim yok.
Bak bu klinikten ayrı kalmak sana hiç iyi gelmedi. Yok etik kuruldu, uzaklaştırmaydı falan. İyice çöktün. Lütfen artık bırak şu inadı, geri dön.
Babamla konuştum zaten, dönüyorum.
Sahi mi? <laughs> Çok sevindim. <laughs> Süper, hemen o zaman bunu duyuruyoruz.
Hayır hayır, hiç bu gecenin ambiyansını bozmuyor.
Tamam. O zaman sessiz sedasız ben bu işi hallederim. Gülden.
Efendim?
Gülden, müjdeyi ilk sana vermek istiyorum. Emir kliniğe geri dönüyor.
Gerçekten mi? Emir, çok sevindim. Harika bir şey. Tebrik ederim, tebrik ederim. Müthiş bir karar. Harika. Ee, o zaman tamam. Müsaadenizle ben bir arkadaşlarıma bakayım. Dedim sana hemen hallederiz. Arkadaşlar, Emir kliniğe geri dönüyor. Haberiniz olsun.
Emir'cim sensiz hiç keyfi olmayacaktı zaten.
Eyvallah Taner abi. Sen olduğun sürece o kliniğin sırtı yere gelmez.
Ben de şimdi sana pozitif enerji bastığım için onun geri dönüşünü alıyorum senden yani.
Sağ ol Yaşar.
E madem geri dönecektin, bu kadar krize ne gerek vardı?
Bazen kriz yaratmadan olmuyor bu işler.
İşte o yüzden benim favori patronum sensin. Bak, hiç duygu yok, net strateji.
Efsun. Ne oluyor orada?
Emir klinikte kalmaya karar vermiş.
Gerçekten mi?
Ya sen gerçekten değer veriyorsun bu çocuğa.
Bir dur sus. Emir, kalıyormuşsun, çok sevindim.
Ben kalıyorum. Ama sen gidiyorsun.
<laughs> Anlamadım, ne diyorsun?
Başından beri olması gerekeni söylüyorum. Ben kalacağım, sen gideceksin.
Bütün bu istifa etmen, kliniği bırakırım tehditleri oyun muydu? Kliniği tek başına yönetmek için mi?
Kariyerim benim için her şeyim. Bu klinik de öyle. Ben sana başından beri açık davrandım. Şimdi de son hamlemi yaptım. Ben kalacağım, sen gideceksin. Yarın sabah seni klinikte istemiyorum.
Ee, bir şeyler mi içsek?
Efsun! Efsun! Binnur, Binnur ben çıkıyorum. Sen toparlanmalarına yardım edersin.
Nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum.
Benim biraz yalnız kalmam lazım. Ben sana sonra anlatırım, tamam mı? Tamam. Konuşuruz.
Efsun. Gel ben bırakayım seni. Tamam söz. Soru yok, konuşma yok. Gel hadi.
Harika bir geceydi. Emir de bizimle, haberler çok iyi. Emir artık kliniğe dönüyorsa tamamdır ya.
Emir'in klinikte kalması çok iyi oldu. Hepimiz için.
Hmm, evet.
Yorulduk artık ya, hadi dağılalım. Ben taksi çağırmıştım. Bırakayım mı sizde?
Olur.
Ee, şey yok, ben arabayla bırakayım sizi.
Hadi iyi geceler herkese.
Emir. Gitmekten vazgeçmişsin. Şaşırdım.
El havada kaldı. E hadi gidelim.
Uhu, ürperdim.
El havada şey oldu ya. İyi geceler Emir. Evet. Bunun da böyle hiç sallamaz tavırlarından artık.
O mumu yakma.
Niye?
İçeride başka mumlar var.
Bakalım Alaaddin'in sihirli lambasından belki gece sürprizler çıkar.
Bu ses neydi? Yok bir ses var ya. Ne oluyor ya?
Ay, hep aynı numara. Bu kız ben her geldiğimde aynı şeyi yapıyor ya. Gitmeyeceksin değil mi?
Bakmam lazım.
Aptal Naz.
Ne işin var senin burada?
Ne oldu, iyi misin?
Sana ne ya? Sana ne, iyi miyim kötü müyüm? Git çık git evimden çık.
Seslerini duydum, merak ettim.
Ha, öyle mi? Merak mı ettin sen beni? Sağ ol.
Ne bu halin? Niye böyle sırılsıklamsın? Su borusu falan mı patladı?
Emir, başlatma su boruna, tamam mı? Hem sana ne ya? Sen beni klinikten kovmadın mı? Hangi yüzle geliyorsun buraya? Manyak mısın sen? Manyak! Çık git, çık git, çık git.
Dur bir bakayım şuna, dur.
Ne, nereye gidiyorsun? Nereye bakıyorsun? Çık, çıkar mısın?
Su borusuna bakayım.
Emir nereye gidiyorsun? Emir gitme!
Bakacağım.
Bırak ya!
Dur bir bakayım ya.
Gidemezsin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir...
Emir!
Ne yapıyorsun? Kendine gel, çocuk musun sen?
Eh! Tamam.
Tamirci çağırdın mı?
Gecenin bu saatinde nereden bulayım tamirciyi? Ben hallederim.
Hı. Bu baltayla mı edeceksin? Şu aşağıda bana var. Hadi kapat bana gel.
Çok biliyorsun sen. Çok biliyorsun.
Hadi, hadi, hadi.
Rahat bırak ya. Bir rahat bırak beni. Çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım. Çıldırdım. Çıldırdım bak, haberin olsun, çıldırdım ben. Kapattım.
Fark ettim. Şurada baksana, bir alarm anahtarı olacaktı. Bak şurada kırmızı bir şey.
Biliyorum.
Biliyorsan ver o zaman.
Hayır yani sen ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum Emir.
Senin duşunu tamir etmeye çalışıyorum. Bu kadardı.
Bu, bu, bu oldu mu şimdi?
Oldu.
Göreceğiz oldu mu?
Ya çocuk gibisin. İki dakika bir dur zarar vermeden kendine ya.
Senden gelen zararlar yetiyor bana.
Pardon?
Emir bak, sadece merakımdan soruyorum yani kliniğe geri dönmek için falan değil. Ne oldu? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım da sen beni kovuyorsun? He? Birdenbire.
Birdenbire değil, başından beri öyle. Güvenmedim sana. Bana güven vermiyorsun.
Güven kazanılacak bir şey değil Emir. Ya vardır ya yoktur. İnsanlara güvenerek başlarsın, onlar da yaptıklarıyla söyledikleriyle kredisinden yerler.
Senin geldiğin yerde insanlar birbirlerini tanıyor, güveniyor olabilir. Ama burada benim yaşadığım yerde birine güvenmek çok zordur, tamam mı? Zaten sen de gizlediklerinde, sakladıklarınla...
Ne saklamışım? Neyi gizlemişim senden söyle. Söylesene Emir. Söyleyemiyorsun işte.
Hadi iyi akşamlar.
Ne o? Gidiyor musun?
Sence?
Gideceğini hiç düşünmemiştim.
Sen bundan sonra beni düşünme zaten. Hiç düşünme. Ama ben seni sık sık düşüneceğim Emir. Senin gibi bir adamı tanımak çok iyi ders oldu bana. İyi akşamlar.
Ne oluyor Emir ya? Hem beni çağırıyorsun, hem koşa koşa üst kata çıkıyorsun. Bir geliyorsun sırılsıklam, allak bullak. Ne oluyor ya?
Naz gerçekten kusura bakma. Ama seninle bir ilgisi yok. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Vallahi kusura bakıyorum Emir Bey. Peki, öyle olsun. Ama bir daha beni çağırdığın zaman lütfen üst komşun evde olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.